Evet sevgili seyirciler, Ege Televizyonu ekranlarında verdiğimiz kısacık bir aranın ardından Güne Bakış programı yine devam ediyor. Stüdyoda yanımda yine bizlere eşlik eden çok değerli bir konuğum bizlerle birlikte. Urla Belediye Başkanı Sayın Sibel Uyar bizlerle birlikte. Sayın Uyar, günaydınlar, hoş geldiniz.
Günaydın, hepinize günaydın. İzmir'e günaydın, Urla'ya günaydın, herkese günaydın. İyi bir gün olsun hepimiz için.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten böyle enerjinizle birlikte bu kırmızının da verdiği <laughs> enerjiyle stüdyomuza da inanılmaz derecede renk kattınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, Sayın Uyar, o zaman hani bu, sizin bu güzel enerjiniz, güzel dileklerinizle birlikte Urla'dan güzel bir haberle başlayalım dilerseniz.
Evet.
Şimdi e, Ege bölgesi olarak da aslında zeytin anlamında cennet bir ülkeyiz ve bu anlamda da çok zenginiz.
Evet. Evet.
Urla'da yine bu zenginlikte olan nadir ender yerlerimizden bir tanesi ve bildiğim kadarıyla dünyada ilk defa zeytin fabrikası, değil mi?
Evet. İlk zeytinyağı işliği bizde Klazomenai'den kalma.
Zeytinyağı işleyişi, evet, Urla'da yapıldı ve siz de yine bir ilke imza atıyorsunuz Urla Belediyesi olarak.
Hı hı. Evet.
Zeytin hasatı eğitimi, değil mi?
Eğitimi yapıyoruz.
Biraz bahsedelim.
Neden yapıyoruz? Biraz anlatayım ben şimdi onu.
Tabii.
Ee, Urla zeytin kırk yedi bin altı yüz dekar üzerinde e, zeytinliklerimiz var bizim. on bin üç yüz, on bin, on bir bin ton civarında da zeytin üretiyoruz. Ancak e, ne yazık ki hasatta belli sıkıntılar yaşıyoruz. Hasatta sıkıntılar yaşadığımız zaman da yağın kalitesi ne yazık ki düşüyor. Dolayısıyla biz doğru usullerde hasat yapmayı öğretebilmek adına işte kasalara konmalı, elde toplanmalı, yere düşmeden alınmalı. Çünkü bunlar hem asiditeye hem de yağın kendi aromatik bütün değerlerine etki ediyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi ile birlikte yapıyoruz ve köyde yapıyoruz. Kuşçular Köyü'nde yapıyoruz. Yarın akşam saat altıda zeytin hasadı eğitimi yapıyoruz.
Hı hı. Şimdi bu eğitime herkes gelebilecek mi?
Tabii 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 tabii.
Nasıl olacak? Ne kadar sürecek?
Ova Kahve'de yapıyoruz. Ee, Kuşçular'da Ova Kahve'de yapıyoruz.
Hı hı.
Herkes gelebilir tabii ki. Ee, bizim e, zeytinyağı ve zeytin üretimi yapan yedi tane şirketimiz var zaten e, Urla genelinde. Dolayısıyla onların da katılımıyla, halkın katılımıyla hep birlikte doğru yağ nasıl elde ederiz, iyi nasıl yapabiliriz, iyi hasadı nasıl yapabiliriz? Sonrasında da önümüzdeki yıl içinde bir, hatta uluslararası bir hasat şenliği bile planlıyoruz şimdiden.
Ne kadar güzel.
Evet.
Ee, hakikaten çok güzel. Aslında şimdi böyle güzel haberlerden başladık. Ben istiyorum ki e, yine böyle güzel haberlerden devam edelim.
Tamam.
Özellikle de en son sizinle yine bu stüdyoda gerçekleştirdiğimiz bir programda, Güne Bakış programında e, bayanlarla ilgili çalışmalarınız devam ediyordu ve buradan bir e, kadınların da artık kooperatif kurulacağının müjdesini verdiniz.
Hı hı. Evet. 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 Evet, artık e, biz e, şöyle bir şey söyleyeyim.
Ne durumda, kuruldu mu?
Biz önce bir toplantı yaptık. Kimler katılmak istiyor onu bir çağırdık bütün e, üretici kadınlarımızı.
Evet.
Sonrasında e, isim bildirenlerle birlikte bir haftalık bir eğitim yaptık.
yirmi kişiyle başladı eğitim, yaklaşık seksen kişiyle bitti. Genelde biliyorsunuz çok sayıyla başlayıp az sayıyla biter eğitimler ama bizde tam tersi oldu. Dolayısıyla şu an itibariyle de artık kurulum aşamasındayız. Ben de ilk üyelerinden bir tanesiyim. E, aynı zamanda Urla Belediyesi de e, kooperatife üye olacak. Hep birlikte <clears throat> üreten kadınlara destek olmak amacıyla hem de e, çok güzel şeyler olacak.
Hı hı.
O gün görmenizi isterdim. O kadar kadınların gözünün içi gülüyordu ki hani insan bir kere daha kadın isterse yapar dedi o gün.
Değil mi?
Evet.
Neler yapacak peki bu kooperatif bir araya geldiğinde?
Şimdi üç şey belirledik biz. Üç konu başlığı belirledik. Bir tanesi el sanatları. Biliyorsunuz bu konuda Urla çok önemli bir yer. Urla kadını el, el işlerinde çok usta.
Evet.
Bir öyle bir bölümümüz olacak. Sonra tarımsal bölümümüz olacak. Ee, tarımsal gıda üretimi. Yine orada da hem eğitimler olacak hem de üretimi yapacağız. Bir de şimdi bütün bu kadınlarımız bizim geldiler, çalıştılar, ettiler. Fakat çocukları nereye gidecek derken bir de kooperatifle birlikte bir çocuk bakım yuvası gibi günlük bakım için, yani çalışan annelerin çocuklarına bakabilmek için üç farklı konu başlığı belirlendi.
Hı hı.
Bu üçü üzerinden çalışacağız. Ben çok inanıyorum kadınlara zaten ve onların gözündeki temin de söyledim, ışığı görmenizi isterdim, inanılmazlar yani. Biz buradan çok güzel bir ışık yanacak, birçok yer aydınlanacak diye düşünüyorum ben.
Ne kadar güzel. Biz de inşallah sizlerin yaptığı bu güzel çalışmaları gerek programlarımıza gerekse de haberlerimize ekranlarınıza taşımaya devam edeceğiz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Şimdi az önce bahsettik. Urla tabii ki artık sezon kapanmaya başladı.
Evet.
Hani turizm anlamında hem turizm açısından hem tarih açısından hem e, iklimi bitki örtüsü açısından ve toprakları açısından da zengin bir bölge.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Ee, ama aynı zamanda da havası açısından da bildiğim kadarıyla dünyada ikinci, Türkiye'de de birinci e, Kadova, değil mi?
Evet. Evet. Kadıovacık.
Kadovacık.
Kadıovacık'ta geçen hafta pazar günü orada bir kahvaltı yaptık. Karbon ayak izinin en düşük olduğu yer biliyorsunuz.
Onu dilerseniz şöyle bir açalım. Özellikle ekranları başında bizi dinleyen izleyicilerimiz için.
Tamam. Ee, karbon ayak izi belli bir kirlilik ölçütü. Fakat karbon ayak izinin sıfır olması bu çok önemli bir şey. E, dolayısıyla e, Kadıovacık'ı daha da önemli hale getiriyor. E, ve gittiğiniz zaman tamamen eski, her ne kadar adları mahalle olsa da hala o köy dokusunu devam ettiriyorlar.
Hı hı. Evet, evet.
Dolayısıyla biz o gün sokaklarında da gezdik Kadıovacık'ta. Bütün köylülerle beraber hep beraber oturduk, konuştuk. E, eski köy kahvesini canlandıracağız. Eski köy evlerini canlandıracağız. Yani orada biz doğal yaşamı... Ben bugün sabah uyandım, herkese anlatmak istiyorum onu.
Tabii.
Ee, kuş sesleriyle uyanıyorsunuz Urla'da. Horoz sesleriyle uyanıyorsunuz. Ve bakarken şükrediyorsunuz. Çok güzel bir doğada uyanıyoruz biz güne. Dolayısıyla bunu birçok insanın da görmesini istiyoruz.
Evet.
Ama biz nasıl yaşıyoruz? Köylümüz nasıl yaşıyor? Bizim esas geleneklerimiz, törelerimiz neler? Onları anlatmak istiyoruz. Bir tarhana nasıl yapılır? Bunu anlatmak istiyoruz. Salçayı birlikte yapalım diyoruz. Zeytini beraber toplayalım istiyoruz.
Değil mi? Evet. Evet.
Hayvanları birlikte sağalım istiyoruz. Dolayısıyla e, Urla'nın tamamen doğal yaşamı destekleyen bir yapısı olacak bundan sonraki süreçte ki bu hafta cumartesi günü İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Aziz Kocaoğlu ile birlikte Bademler'e geçtik biz. Bademler e, Kooperatifinin üç yüz on beş dönümlük bir arazisi var biliyorsunuz.
Hı hı.
Orada da bu bağlamda düşünürsek Doğal Yaşam Köyü projesini e, hayata geçirmeye hazırlanıyoruz. Bu da bizim için çok önemli.
Burada peki neler olacak?
Orası yine tamamen biraz önce de söylediğim gibi yani doğal bir, bir Ege köyünde nasıl yaşıyorsa insanlar. Benim anneannem de seksen dokuz yaşında, şu an taranasını yaptı.
Maşallah, Allah uzun ömürler versin.
Amin. Çok teşekkür ederim. İşte e, domatesini yaptı. Şişe domatesi deriz biz. Onları yaptı. Onların hepsini hazırladı. Çi, e, artık zeytin toplamaya başlandı. Çekişte kıra, kırıldı. Hurmalar toplanacak.
Kırmızı zeytine, evet, evet.
Bunların hepsini biz anlatmak istiyoruz. Bunlar çok keyifli işler. Ve kendiniz yapıp kendiniz yemeniz, yani hazır gıdalardan biraz uzaklaşıp kendi özümüze dönmek istiyoruz. Ki biz bunları yapıyoruz.
Aynı zamanda yöresel tatları da e, tanıtmış oluyorsunuz bu anlamda.
Tabii ki. Biz bunları yapıyoruz, bunları anlatmak istiyoruz. Bir çalkama nasıl yapılır onu öğretmek istiyoruz.
Çalkama?
Çalkama <laughs> bizim için çok özel bir yemektir. Ee, karışık otlardan yapılır.
Hı hı.
Böyle e, hafif bir e, lelanga hamuru dediğimiz böyle sulu bir hamur yapılıp altına üstüne yapılıp fırına verilir. Son derece sağlıklı bir besindir.
Hmm.
Yani otlarla ve hafif bir hamurla yiyebileceğiniz ama tamamen otu aldığınız böyle çok bizim özelimizdir.
Evet.
Çalkama nasıl yapılır onu anlatacağız mesela sizin geldiğinizde.
Yöreye has. <laughs> Ne kadar güzel.
Birlikte salça yapacağız.
<clears throat> Sabah saatlerinde böyle özellikle de kahvaltı yapmayanlar için iştahlarını da açtık ama <laughs> ne kadar güzel.
Evet. Evet. Hı hı.
Ee, tabii ki bunlar devam ederken aynı zamanda sizin de gerek Urla halkına ve Urla'daki bu e, dokuyu da daha da tanıtmak adına sanata da çok önem veriyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Gerek sanat sokağı olarak ve gerekse de kültür merkezindeki sergiler vesaireyle de bunlar nasıl devam edecek?
Evet. Evet. Sanat Sokağı bizim için çok önemli. Biliyorsunuz yaz boyunca cumartesi günleri geceleri yaptık biz. Ama artık kış sezonuna girdiğimiz için pazar günleri bütün sanatseverleri oraya bekliyoruz. Canlı performanslar yapıyoruz çünkü tüm sanat dallarında.
Hı hı.
Yani siz oraya gittiğinizde bir ressam bir resim yaparken görebilirsiniz ya da bir ağaç oymacısının ağaç bir ağacı oyarken görebilirsiniz. Ve her pazar günü de A K M'de Atatürk Kültür Merkezi'nde bir sergi açılışı yapıyoruz.
Hı
E, müzik dinletilerimiz oluyor. Bütün bunları hep beraber böyle e, kadınlarımız orada kendi evlerinde yaptıkları yiyecekleri getiriyor. Yani hem sokakta yürüyüp hem onları yiyebilirsiniz. Orası bizim için çok özel. Bundan sonraki süreçte de cephe restorasyonunu hazırlıyoruz oranın. Daha da böyle tam hani görselliği açısından daha da öne çıkarılacak bir sokak haline gelecek.
Hı hı. Hı hı.
Çok önemsiyoruz sanat sokağını.
Evet.
Sanatçıyı önemsiyoruz.
Evet. Bu yaptığınız çalışmalarla birlikte hani e, hep kadın eli deriz ya, az önce anlattığımız konularda da aslında bir kadın elinin değdiği belli oluyor Urla'ya.
Hı hı. Hı hı.
E, <laughs> beyler bunu nasıl karşılıyor? Bir onu soracağım.
Alıştılar artık ya.
Alıştılar.
Alıştılar alıştılar.
<laughs>
Yani o konuda hani iyi gidiyor. Biz bir de halk günleri yapıyoruz şimdi. Cuma günleri, onu da ben duyurayım.
He he. Tabii tabii.
Her cuma günü sabah saat on ile bir arası ben meclis salonunda oturuyorum. Hiç kalkmadan oturuyorum. Bir tek ara veriyoruz arada bir. Ee, bir mola olsun diye.
He he.
Orada gelen tepkiler o kadar güzel ki bir halk meclisi kuruluyor aslında her hafta Urla'da. Çünkü sorunun muhatapları bile karşılık karşıya geldiği oldu, biliyor musunuz? Yani aynı anda orada çözülebiliyor birçok şey.
Ne kadar güzel.
Yani ben cuma günleri orada üç saat oturmaktan çok büyük bir keyif alıyorum. Ve bütün herkesi de bekliyorum. Geçen hafta yine böyle konuşuyoruz. Onu yapalım, bunu yapalım diye. Ne yapalım? Dedim ki Urla gönüllüleri kuralım.
Urla gönüllüleri.
Şimdi bir de internet üzerinden Urla gönüllülerimiz var artık.
He, peki Urla gönüllüleri ne yapacak?
Yani Urla gönüllüleri yani bizim gözümüz kulağımız olacaklar. Yani orada bir eksik varsa bize bildirecekler ya da bu yapılmalı deyip onları, yani bir platform oluşturuyorlar şimdi internet üzerinden.
Hı hı. İnternet üzerinden buna hepimiz de dahil olabiliyoruz herhalde, değil mi?
Evet. Tabii tabii tabii. Urla gönüllüleri, yani ben zaten akşamları sosyal medyayı direkt kendim takip ediyorum. E, dolayısıyla orada bir şey kaçırabiliyorsunuz. Resimlerle, çünkü artık sosyal medyanın faydaları da çok büyük aslında bakarsanız.
Değil mi? Tabii tabii tabii.
Yani eskisi gibi işte bir e, dilekçe vereyim, işte yazı işlerinden geçsin, havale olsun falan değil.
Tabii tabii tabii.
Yani aynı gün insanlar e, Face üzeri, yani sosyal medya üzerinden birçok paylaşımda bulunup biz de yerinde doğru zamanda müdahale edebiliyoruz. O yüzden çok önemsiyorum ben.
Hı hı.
Mesela bugün de e, Urla Gönüllülerinden bir de hayvan gönüllülerimiz var. Bugün saat beşte yine meclis salonunda Urla'daki bütün hayvan dostlarını oraya bekliyoruz. Hep beraber e, bizim e, hayvanlarımızı konuşacağız. E, ne, tabii tabii beraber.
Siz de orada olacaksınız. Hı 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 hı.
Yani sorunun muhataplarıyla, veterinerlerimizle, pet shop'larla, hayvanseverlerle. Yani bütün hepimiz ortak bir sorun varsa biz bu zamana kadar hep böyle geldik. Sorunun kaynağı, sorun ne? Kimler muhatabı? Hep beraber oturuyoruz, hep birlikte karar veriyoruz.
Halkla iç içe bir e, idare anlayışı içerisindesiniz değil mi?
Evet. Aynen öyle. Halkla, yani zaten oradayız.
Yani
Sonrasında da mesela dün biz bütçe, biliyorsunuz bizim bu ay bütçemiz var.
hı hı. Evet, evet.
Bütçeyi de biz oy birliğiyle geçirdik.
E, üç parti var bizde biliyorsunuz meclisimizde.
Hı hı hı.
Stratejik planı da oy birliğiyle geçirdik. Ama
Bütçe planlaması nasıl oldu peki? Yani belediyenin bütçesine katkı koyacak ek bir kaynak vesaire ya da herhangi bir kısıtlama e, yaptınız mı bir takım konularda?
şimdi e, bu sene birazcık e, daha dikkatli gidiyoruz diyeyim ben. iki bin on beşi gerçekçi bütçe hazır, gerçekçi bir bütçe hazırladık. Sadece biz hazırlamadık. Bütün partili arkadaşlarımızı, bütün meclis üyeleriyle hep beraber oturduk hazırladık.
Evet.
Yani eksik olduğumuz yeri onlar tamamladılar, fazlalık gelen yeri biz çıkardık. Böyle beraber hep birlikte bir bütçe hazırladık. Önüm, gerçekçi bir bütçe hazırladık.
Hı hı hı.
Dolayısıyla da dün itibariyle oy birliğiyle geçti. Bu da benim için keyif vericiydi açıkçası.
Evet. Ee, o zaman şöyle yapalım. Ee, Urla'da özellikle de şimdi e, Roman vatandaşlarımızın olduğu bir bölüm var.
Evet. Evet.
E, orada gerek iş istihdamı açısından gerek konaklama barınma açısından sizin projeleriniz vardı ama özellikle de genç kadınlarımıza ve bayanlarımıza yönelik de bir be, e, meslek edindirme kursu herhalde başladı.
Evet. Hı hı. Evet. Evet. Bu yaklaşık e, iki senedir süren bir projeydi. Artık e, ben o zaman da ilk projenin başladığı günde vekaleten e, duruyordum ben belediyede. Meclis üyesiydim ya öncesinde.
He he.
O günden bugüne çok şey değişti. Bizim oradaki kızlarımız çok akıllılar ve çok da aktifler. Ee, UNICEF'in bir projesiyle başlayan, sonrasında da meslek edinme, işkur ve halk eğitimle birlikte bir projeye başladık biz. Kızlarımız küçük yaşta nişanlılarımız vardı. Onlar nişanlıdan ayrıldılar. Okula geri döndüler.
Aynen.
Açıktan lise okuyorlar şimdi.
<laughs>
Bu çok önemli bir detay.
Evet.
Ve geçen hafta biz e, Sayın Urla Kaymakamımızla birlikte onların neler öğrendiğini, yani artık onlar bir meslek sahibi.
Hı hı.
Ve onu birebir karşınızda gördüğünüz zaman, işte o hani hep proje proje diyoruz ya kağıt üzerinde.
Evet.
O kağıt üzerinde olan bir şeyi karşınızda gördüğü zaman, gördüğünüz zaman inanılmaz bir şeydi.
Hayata geçmiş bir şekilde değil mi?
Hatta bir de onun üzerine bir de defile yaptılar bize. Ben hepsine çok teşekkür ediyorum ve devam edeceğiz. Artık kalfalığa da başlayacağız. Ee, gerçekten hani o gün çok güzel bir gündü bizim için.
Hmm.
Çünkü yaptığınızın karşılığını birebir kızlarımızla birlikte görmek.
Değil mi? Özellikle de e, gençlerimizin ve kadınlarımızın kendi ayakları üzerinde durmasını görmek hakikaten insana e, hem gurur veriyor hem de mutlu ediyor.
Kesinlikle. Benim hemcinslerime borcum var, ödemek zorundayım ben.
<laughs>
Öyle. Yapacak bir şey yok.
Ben diyorum ama artık hakikaten bir gün Urla'daki beyler isyan bayraklarını çekmesinler size.
<laughs> Yok. Yani biraz pozitif ayrımcılık yok değil yani.
<laughs> Evet.
Var, yapıyoruz ama artık o kadar da olacak.
Ama yok, bu da hakikaten çok güzel.
Yani evet.
Bence de hakikaten çok güzel.
O kadar olacak yani.
Çünkü e, kadınlarımız özellikle de işte Urla gibi e, bölgelerde de e, hep el emeği, göz nuru ve e, uzun uğraşlar sonrasında hayat mücadelelerine devam ediyorlar.
Tabii. Tabii. Kesinlikle.
Ve bazen bunlar unutulabiliyor. Siz de bunu gün yüzüne çıkarmış oluyorsunuz.
Aynen öyle. Evet.
Bence o anlamda hakikaten muhteşem.
Mesela yine bir kadından bahsedeyim. Pazar günü biz Özbek'te bir festival yapacağız. Ee, şenlik yapacağız. Festival demeyelim ama pardon.
Hı hı.
O da bir kadın muhtarımız var biliyorsunuz, Işık Hanım, Özbek'te. Ve o kadar hırslı ve çalışkan bir kadın ki, kadın muhtar. Ee, onunla beraber deniz ve deniz ürünleri şenliği yapıyoruz.
Hı hı.
Biliyorsunuz Özbekli kadınlar da çok üretkendir bizim. Yoldan geçerken orada bizim yine bir üretici pazarımız vardı ki yakın zamanda iyileştirmesini yapacağız. Bir de Özbekliler hem zeytinle hem de e, balıkçılıkla geçinen bir köydür. Dolayısıyla deniz ürünlerini biz bundan sonraki süreçte biz bir kıyı kentiyiz. Ancak e, deniz ürünlerinden yeterli miktarda yararlanmıyoruz. Ben artık yaptığım neredeyse bütün etkinliklerde balık ekmek dağıtmaya başladım.
Öyle mi?
Evet.
<laughs>
Neden? Şimdi ben aynı zamanda gıda mühendisiyim.
Hı hı.
Ee, sardalya dediğiniz bir balık çok özel bir balık. Ve balık ekmek dediğinizde ekmek var içinde, balık var, domates var, yeşillik var, soğan var. Bir çocuğun bir öğününü tamamen dolduracak bir yiyecek. Dolayısıyla biz birazcık deniz ürünlerine daha fazla önem verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Hem baktığınız zaman e, et kadar pahalı değil, daha kolay ulaşılabilir ve kesinlikle sağlıklı.
Ve sağlıklı da.
Dolayısıyla bu şenlik o açıdan çok önemli. Pazar günü hepinizi bekliyoruz. Ee, Urla Özbek'te e, saat on birde deniz dibi ve kıyı temizliğiyle başlıyoruz.
Urla Özbek'te saat kaçta kaç arasında olacak?
Önce temizlememiz lazım tabii ki denizleri.
Hı hı. <laughs>
Öyle başlıyoruz. E, yöresel deniz ürünlerimiz var. Yemek standları var. Bir de e, saat on ikide balık mezatı var. Hiç katıldınız mı bilmiyorum. Ben çok keyif alırım.
Ben hiç katılmadım. Bilmiyorum.
Balık mezatı gerçekten çok keyiflidir. Bir de Özbey'in mezatı, kanto deriz biz ona. Kantosu çok güzel olur. Saat on ikide mezata katılacağız. Balıklarımızı alacağız oradan.
Hı hı, hı hı.
Çünkü orada gelen şeye bağlı, kooperatife bağlı balıkçılar balıklarını getirirler. Saat on ikide Özbek'tedir, on birde Çeşme altındadır, onda da İskele'de mezatlarımız vardır bizim.
Hı hı, hı hı.
Gel, hatta oynar balıklar orada, o kadar tazedirler ki.
Evet, evet.
E, dolayısıyla o mezattan önce mezatta şey yapacağız. Sonrasında optimist ve lazer gösterimiz var. Yine balık ekmek ikram edeceğiz. Kadınlarımız balık çorbası yapacaklar.
Balık çorbası.
Balık çorbası içeceğiz. E, windsurf gösterisi yapacağız. Böylelikle güzel bir günü hep beraber müziklerimiz falan olacak.
Özellikle de hafta sonu plan yapmayanlar için de biz buradan dile getirmiş olalım.
Ama şimdi bu neden önemli? Ben bu işi çok önemsiyorum, şenlikleri. Bazıları diyor ki bana işte niye bu kadar şenlik falan. Şimdi bizim deminden beri kaç köyü anlattık. Hepsinin çok farklı özellikleri var.
Kesinlikle, evet. Evet.
Ve oradaki yöre halkının da biz köylerin nüfusunun düşmesini istemiyoruz. Köylerin nüfusunun artması lazım. Tersine göçü hızlandırabilmemiz için kırsal kalkınmayı desteklememiz gerekiyor bizim. Ki en başta başladığımız zeytin hasatı eğitimi zaten bundandır.
Hı hı.
Doğru şekilde yapalım. beş liraya değil altı liraya satalım.
Evet.
Doğru şekilde toplayalım. Bunun eğitimini alalım.
Hı hı.
Çünkü biz yerden düşeni toplarız. Halbuki yerden düşenin değil, dalından toplanması gerekiyor kalite açısından. Bunları anlatacağız. Kasaları nasıl kasaları nasıl dolduracağımızı anlatacağız. Çuvallamanın olmaması gerektiğini anlatacağız. Ama bunları uzmanlar anlatacak.
Evet.
Dediğim gibi İzmir Büyükşehir Tarımsal Daire Başkanlığı'nda.
Tabii, tabii, tabii. Sizin yaptığınız çalışmalara ben şöyle bir baktığımda hakikaten e, insan Urla'ya e, hiç gelmeyen bir insan dahi hem gelmek istiyor hem heyecanlanıyor.
Hı hı. Evet.
Siz anlatırken o enerjiniz de geçiyor.
Evet. Hı hı.
Bir de altında hakikaten çok gizli mesajlar var.
Evet.
Örneğin işte burada balık ekmek ikramındaki deniz ürünlerinin ve çocukların işte beslenmesi sağlığı.
Evet. Evet. Hı hı hı.
Az önce bahsettikleriniz İşte e, kadınların el emeklerinden e, Urla'nın yöresel mutfağına kadar hakikaten çok ince, hassas e, mesajlar içeriyor.
Evet. Evet. Hı hı. Kırsal kalkınmanın desteklenmesi lazım. Şimdi bizde evet çok kaliteli bir göç var. Ama biz yaşayan yöre halkını da kalkındırmamız lazım.
Evet, evet.
Ki yerini satmasın.
Doğru. Hı hı.
Tarımsal anlamda parasını kazansın, üretimini yapsın, yerini satmasın.
Evet.
Bizim yapmak istediğimiz bu. Yani biz kırsal kalkınmayı destekliyoruz. Biz Yarımada ölçeğinde de biliyorsunuz hazırlanmış bir proje var ki bu hafta toplantısını yapıyoruz artık, start veriliyor ki bu Bademler'deki Doğal Yaşam Köyü de bunlardan bir tanesidir.
Hı hı hı.
Yarımada'ya baktığınızda bölgesel bir planlama yapıldı biliyorsunuz. Daha önce hiç yapılmayan bir şeydi. Üniversite ve Büyükşehir'in yaptığı.
Evet.
Biz aslında bu planlamayı başladık, onu devam ettiriyoruz şimdi.
Hı hı. Peki o planlamanın içerisinde ana maddeler olarak neler var? Hani
En önemlisi bir kere şu, kırsal kalkınmayı destekleyeceğiz.
evet.
Yani kooperatifleşmeyi.
Hı hı.
Yine bu üretici kadın kooperatifinin başlaması odur. Tarımı desteklemek, Tarımsal Daire Başkanlığı birlikte çalışıyoruz İzmir Büyükşehir Belediyesi ile beraber. Yani eğitim verelim, daha çok para kazansınlar. Yani payı büyütmek hep amaç.
Evet.
Öncelikle bir kırsal kalkınma var.
Hı hı.
Yani e, stratejik planın en büyük amacı bu. Sonrasında devam edersek e, sadece e, deniz, kum, güneş turizmi değil planlanan. on iki aya yayılmış, herkesin bundan e, kar sağlayacağı, yöre halkının da bundan payını alabileceği bir planlama var. Bunun içerisinde turizm de var.
Hı hı.
Bunun içerisinde yöresel, yani biz kendi doğamızı kaybetmeden, doğallığımızı kaybetmeden bunu anlatmak istiyoruz. Dolayısıyla on iki aya tamamına varan bir e, turizm sezonu planlıyoruz.
Evet, evet.
Sonrasında yine üretici pazarlarını bütün e, belli bölgelerde onları planlıyoruz. İşte rüzgar enerji santrallerine biz karşı değiliz, yerlerine karşıyız. Nereye kurulması gerekiyor?
Kesinlikle.
Biz onları söylüyoruz.
Balık çiftlikleri kurulacak mı? Nereye kurulacak? Bunlar stratejik planın hepsinin içinde var. Tamamen bir yöresel bir kalkınma, bölgesel bir kalkınma planı, biz onu uyguluyoruz. Cuma günü de Yarımada Belediyeler Birliği'nin genel kurulunu tekrarlayacağız.
Hı hı.
Önümüzdeki yıl için neler yapacağımızı planlamaya başladık zaten. Yarımada oyunlarını önümüzdeki yıl de, e, devam ettireceğiz.
Evet.
Spora dediğim gibi her zaman destek olacağız. Hatta bu haftada yirmi dört yirmi beş Ekim'de e, bir de daha farklı bir yerden bakarsak Anaksagoras'ın memleketi biliyorsunuz Urla. E, e, felsefe günleri yapıyoruz.
Felsefe günleri olacak. Evet.
Sayın Profesör Doktor Şafak Ural ve Sayın Profesör Doktor Adnan Ömer Ustaoğlu'nun düzenlediği iki günlük bir Atatürk Kültür Merkezi'nde e, evet felsefe günlerini yapacağız.
Felsefe günleri olacak. Ne kadar güzel. Ee, Sayın Uyar, süremizin de sonuna geldik ama e, hemen bir nokta var, ona da değinmek istiyorum.
Buyurun.
Özellikle de e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın aslında belirlemiş olduğu bu kıyı tasarım projeleriyle ilgili balıkçı barınaklarına geçtiğimiz gün hareketli bir e, dönem yaşandı ama o tabii ki bakanlıkla alakalıydı bildiğim kadarıyla.
Evet. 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 Evet.
Onu buradan bir dile getirsek aslında.
Bu şimdi e, benim doğduğum yer, bir kere çok net bildiğim bir yer orası. İkincisi benim babam da balıkçı. Yani her gün balığa gider gelir.
Hı hı.
Emekli. E, şimdi bizim balıkçıyla kötü olmak gibi bir niyetimiz yok. Ancak bu önce Sahil Güvenlik, sonra Ulaştırma Bakanlığı, sonra Çevre Bakanlığı'ndan bize yazılmış.
Evet.
Biz sadece kıyıdaki ruhsatsız iskeleleri aldık.
Hı hı.
Bu da bize yapılmış olan e, talimatlar doğrultusunda yapıldığı bir şey. Yoksa biz kimsenin teknesini açıp denize bırakmadık.
Evet.
Hepsini özellikle sabitledik. Biz sadece kaçak yapılmış olan uygunsuz iskeleleri onları aldık.
Evet. Hı hı.
Tehlike arz eden.
Hı hı.
Urla Belediyesi sadece görevini yerine getirdi.
Evet. Bu anlamda halkla bir e, sorun, problem vesaire yaşadınız mı?
Hayır.
Evet.
Hayır, hiç yaşamadık.
Evet. Hı hı.
Çünkü o bölge zaten yıllardır planlanan ve planları işlenmiş olan marina projesinin olduğu yer.
Hı hı, hı.
Balıkçı barınakları öbür taraf.
Evet, evet. Ee, Sayın Uyar, çok teşekkür ediyoruz.
Tamam. Ben teşekkür ederim.
Bu keyifli sohbetiniz için de ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler. İyi günler diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Çok mersi. Evet sevgili seyirciler, Urla Belediye Başkanı Sayın Sibel Uyar'la birlikteydik. Urla'yı birlikte konuşmaya çalıştık. Projelerden bahsetmeye çalıştık.